Evet, Fatih Çarşamba Pazarı'nda 5 Ekim 2022 şöyle eşofman altları var. 100 TL diyor arkadaşlar. Beşiktaş'ta cumartesi pazarında bunları 50 TL'ye görmüştük bu tarz ürünleri. Ama bu kadar güzel renkleri var mıydı bilemedim. Onlar daha inceydi. Bunlar daha kalın, kışlık bayağı. Çiftlik örme dediklerimizden. Şöyle paçaları lastikli. Şuradan da göstereyim. Nike logolu 100 TL fiyatlı. Ne tarafa gitsek acaba? Kumaşçılar ne tarafta kalıyor acaba? Kumaşçılar soranlar var. Şöyle 60 TL'ye mesela montlar diyor. Böyle replika tişörtlerde hoşlanıyorsunuz. Erkekler için böyle bir tezgah var. Under Armour. Bu şey bayağı moda olmaya başladı bu spor markası. Galataport'ta da orijinal ürünlerin satıldığı dükkanı var, uğramak isterseniz. Adidas'ın böyle bir tişörtü var örneğin. Burası 60 TL, tekrar göstereyim. Sonra ne kadar da olmasın. Yani fena değil bunlar. Günlük giyilebilir şeyler var erkekler için. Erkekler bir şey göstermiyorsun bizim için demesin. Buyurun. Polo diyor mesela. Sütlü kahve gibi kısa kollu. Güzel. Şu bir tane bordo bakalım şuradan. US Polo Sign. Bayağı güzel bu bence. Alınabilir. Bakayım, small diyor. Etiketi bile var yani. Hediye bile alabilirsiniz. 60 lira güzel fiyat bence burası böyle. Sonra devam edelim. Şu kumaşçıları bulabilirsem iyi olur. Çünkü kumaş soranlar vardı. Ha, bakın benim giydiğim balıkçılara benziyor. Bunlar yarım balıkçı. Bunlar ne kadar yarım balıkçı olanlar? Şunlar
Bunlar 70 lira.
70 liraymış. Şurada güzel bence. Bakalım kalitesine. Viskon olanlardan. Burada 60 TL'ye iade değişim yok yazıyor. Çantalar var. Şöylece göstereyim. Bunun şu ön bölümünü beğendim. Timsah dokusu. Timsah derisi dokusu. Şöyle. Bu model güzel, lila rengi. Kalın zincirli. Fena değil yani. Model olarak güzel bunlar bence de kalitesi çok aman aman değil yani. 60 liraya günlük kullanmak için alabilir şeyler. Sonra devam edelim. Burada böyle dev çantalar var, valizler var. Yurda giden öğrencilerin şu anda en önemli konusu valizler, valiz toplama videoları. Burada böyle örtüler var, şöyle çarşaflar, battaniyeler var. İşte battaniyeler, çarşaflar, lastikli çarşaflar. Tek kişilik çarşaf diyor. Çift kişilik çarşaf, yastık kılıfı 25 diyor. Birkaç tane yastık kılıfı bakalım. Şöyle kenarında fermuar var. Böyle güzel desen ama bu dikey olması gereken bir deseni yatay olarak kullanmışlar. İyi değil bence. Açıdan ama benim için fark etmez diyorsanız alabilirsiniz. Böyle kar kristali desenli güzelmiş. Bu da yine fermuarlı yanı. 25 TL'ydi burası. Bir de moruna bakalım en son.
Bunun bir kısmı böyle ekose desenli, bir kısmı da böyle daha etnik gibi yapmışlar. Şöyle göstereyim. Burada askılı atletler var renk renk. Bunlar da yine penye viskon denenlerden. Şurada görebilirsiniz renklerini. Yavaş yavaş geçeyim. Bunlar ne kadar? Bunlar ne kadar? 25 liraymış arkadaşlar bakın. Askeri yeşili var, safran sarısı var, pembesi, kremi, açık yeşili var böyle nane gibi. 25 lira güzel bence. Gömleklerin içine giyebilirsiniz kışın yani yazlık diye düşünmeyin. Mürdüm falan tonları var böyle renk renk görebilirsiniz, alabilirsiniz. Şurada çocuklar için böyle takımlar var. Biraz zorlanıyorum. Şu şey parkayı yanıma aldım rahat olsun diye, şey rahat edeyim diye yağmur yağarsa falan ama düşüp duruyor, beni deli ediyor. <laughs> Beden var diyor. Böyle evde giymelik triko pantolonlar var. Şu arkadakiler ne kadar?
90.
Şunlar 90 liraymış arkadaşlar. Şu arkadaki gördükleriniz. Ve böyleleri var. Böyle triko gibi. Bunlar da mı 90? Bunlar da 90 değil mi?
Evet, hepsi aynı.
Hepsi aynıymış. Şöyle gül desenlisi var mesela. Bu kışlık böyle şardonlanmış. Tamam. Böyle açık grisi var, lacivert, yeşil, siyah. Şöyle daha penye gibi olanları var. Şöyle haki yeşil.
Şunun kumaşına bakın şöyle.
Hangisi?
Çelik görmedi.
Güzel bence. Siyah. Baharlık gibi yani. Çok kalın değiller. Evde giymelik güzel bence. Şöyle yakından da göstereyim. Yüksek bel. Ben böyle yüksek bel olunca çok beğeniyorum. 90 lira güzel fiyat bence. Alabilirsiniz. Teşekkürler. Ah, sonra böyle balıkçı yıka, kaşkorsa kumaş diyoruz bunu arkadaşlar. Şöyle yol olunca. Bunların da renkleri var böyle. Şu güzelmiş ten rengi ama ışıkta belli olmuyor. Ten rengi var güzel. Şu mesela açık sarı. Şu daha koyu bir sarı. Şöyle mercan pembe ya da yavru ağzı dediğimiz. Bunlar ne kadar? Ne kadar bunların fiyatı? 75'miş. Şöyle bir daha göstereyim. Şurada da siyahı ve bedenleri de varmış. Teşekkürler. Bunlar da böyle koku herhalde değil mi? Bu şey lavabonun içine attıklarından mı bunlar?
Bunlar elbise dolabına.
Ha, elbise dolabında karışık meyve, okyanus ferahlığı, gül diyor, lavanta. Teşekkürler. Başka bakalım burada eşofman altları falan var. Şöyle güzelmiş bu süt kahve gibi. Rengi de beğendim. Parlak böyle bir logosu var. Bunlar ne kadar?
200 lira.
200 liraymış arkadaşlar şunlar. Böyle Under Armour'lar, Nike'lar falan var. Şöyle de göstereyim. Genelde fiyatlar bu şekilde oluyor arkadaşlar. 100 lira, 200 lira falan kışlıklar. Böyle şeyler var. Heh, Kolombiya'nın mesela bu farklı bir rengi böyle siklamen malı gibi. Şöyle yeşili var, böyle yavru ağzı var.
Şurada havlular var mesela. Plaj havlusu çok güzel olabilir. Tommy Hilfiger diyor. Sarısı var. Pembe var. Şurada renkler var. Şöyle Lacoste güzelmiş, yağmurluk gibi. Böyle grisi var. Şurada Nike var mesela. Böyle şeyler. Şu yağmurluklar ne kadar?
Bunlar 750 lira.
750, wow. Ama bayağı güzel yapmışlar kumaşı falan. 750 TL'ymiş arkadaşlar. Böyle bir yağmurluk bir şeye ihtiyacınız varsa şöyle Adidas var. Bu da havalıymış. Logosu. Üç yaprak logosu var Adidas'ın. Hoş, beğendim. Burası böyle dev bir tezgah. Hangi birini göstereceğimi şaşırdım. Ha, şunlar şöyle. Ha, bunlar takım gibi. Ha, eşofman takımıymış bunlar. Ben yağmurluk zannettim. Üstünü bayağı ayrı böyle kotların üzerine yağmurluk gibi giyebilirsiniz. Ha. <laughs> Boynum kopuyor şu an çok güzel. Güzelmiş şunlar falan. Bir netleyeyim bakayım, yakınlaştırıyorum size. Lacoste falan güzel. Beğendim. Beğendim. Paranız varsa gelin alın. Pazarlık yaparsınız nakit olunca. Hakiki deri diyor. Şurada da hakiki deri çantalar var böyle. Şunlar dönem dizilerinde falan kullanılıyor ya Osmanlı. <laughs> Süpermiş. Ben şunu beğeniyorum. Suni deri öyle ki hep kaba deri. <laughs> Evet, ne kadar bunlar? 100 liraymış. Arkadaşlar siyahı falan da var. Şöyle kulaklısı var. Şunları isterseniz aşağı doğru da bırakıp kulaklarınızı ısıtabiliyorsunuz. 100 TL'ymiş. <laughs> Leather leather diyorlar. Yabancı değilim ama ben Türk'üm. <laughs> Şurada çocuklar için şunlardan var, çok şirin. Hoş bulduk. YouTube, hello. <laughs> Şöyle makyaj ürünleri var. Şöyle. <laughs> Burada iç çamaşırları var. <laughs> Bana diyorlar maske indirdi. Şöyle süzgeçler, tencere tabağı arayanlar varsa öyle şeyler de var arkadaşlar. Burada silikon, fırça. Şu, aa, bunlar çok güzel. Bunlar ne kadar? <laughs> Merhaba, nasılsınız?
50 abla.
50 liraymış şöyle.
Ablayı yabancı sandım. <laughs>
<laughs> Niye bana herkes yabancı muamelesi yapıyor bugün? Bunlar çok güzel.
İngiliz havası var abla sende.
Ya. <laughs> Şu cam pipetlerden var arkadaşlar. Herkes deli gibi alıyor. Şurada temizleme fırçası bu arada. Bilmeyenler için. Nasıl temizleyeceğim diye düşünüyorsanız. Aa, bu silikon mesela güzelmiş. Yapışkanlı mesela duşakabine falan yapıştırabilirsiniz havluları asmak için.
Şu neymiş bu? Şey ezecek galiba. Çekirdek çıkartmış. Yani zeytinyağı koymak için şunlar var. Şurada kaktüs desenli tepsiler var. Bu beyden alabilirsiniz. Teşekkürler. Şöyle burada şallar mallar var. Şöyle gösterelim. Merhaba. <laughs> Burada 35 TL'ye pijama altları var. Burayı da şimdi kapatalım. Sonra tekrar açayım.